Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni videolarla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız hayranlarına bir soru ile geldim. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Ve sorum şu: sizce bu yılın çifti Gökberk Demirci, Özge Yağız mı? Evet arkadaşlar, bu çiftimiz mi sizin için yılın çifti olacak yoksa başka mı? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve soruma cevap verin. Yılın çiftinin kim olmasını isterdiniz? Bu çiftimiz mi yoksa başka bir ünlü çiftimiz mi? Evet arkadaşlar, hareket bekliyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.